Vay, otomobile bak! Keşkeler, iç çekmeler, ah şu otomobili alabilseydimler. Elveda, nerede bizde bunu alacak haller? Çaresizlikler elveda. <laughs>
Tam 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 tam.
Tam otomobile merhaba. Merhaba.
Tam Otomobil Hyundai şimdi Şovpa'da. Şovpa'nın şok koşullarıyla. En gelişmiş teknolojiden 93 ve 94 model Hyundai'lar. Farklı ödeme seçenekleriyle isteyen herkese ve fiyat artışı yok. Şovpa'nın şok koşullarıyla
Hyundai'ya merhaba. Merhaba.
Telaş etmeyin, şoka girmeyin, sıraya girin. İsteyen herkes alacak. Ama siz yine de acele edin. Hemen 288 30 60 numaralı telefondan Şovpa'yı arayın, otomobilinizi ayırtın. Şovpa'nın şok koşullarıyla Hyundai'ya merhaba deyin.
Şovpa. Türkiye'de ilk defa nemlendirici ve tıraş kremi bir arada. Gips Plus. Tıraştan kuruyan cildinizi derinlemesine nemlendirir, gerilmesini önler. Cildiniz genç ve sağlıklı kalır. Nemlendiricili Gips Plus.
Efes Light. Yepyeni bir bira. Serin, ferah, hafif bir rüzgar. Efes Light.
Bazı margarinler neden değişmeye çalışıyor anne?
Söyledim sana, dünde kaldılar diye.
Peki ne yapmak istiyorlar?
Onlar da bugünün margarinine ulaşmaya çalışıyorlar.
Evin, bugünün çocuklarına, bugünün annelerine.
Hanım gel, sevdiğim program.
Nasıl geleyim, bulaşıkları bitiremedim. Ovuyorum, terliyorum, yağlar çıkmıyor.
Benim gibi yap, kendine bulaşık makinesi al.
Bulaşık makinesi mi? Görmeliyim. Aldırdın mı? Nasıl becerdin?
Kolay. İşte.
Mintak.
Mintak, öylesine güçlü ki. Foşur foşur yıkıyor. En zor yağları anında çözüyor. Işıl ışıl tertemiz yapıyor.
Bulaşık makinene el koyuyorum. Sen yenisini al.
Bulaşıkları bitirdin mi? Nasıl becerdin?
Bulaşık makinesi aldım.
Ne?
İşte Mintak. Mintak. Sanki bulaşık makinesi.
Üstelik Mintax'lar Ekonomik. Arçelik'te yaz. Haziranda Arçelik şofben, termosifon, klima, fırın ve buzdolaplarında 4 ayrı ödeme avantajı. Arçelik yetkili satıcılarında. Gecikmeyin. Hacı Şakir saf granül sabun, bebek çamaşırlarını ve bezlerini deterjanlardan daha yumuşak ve sağlıklı yıkar. Güzin Hanım, sizce hangisi yumuşak?
Bu kesinlikle daha yumuşak.
Bakalım neyle yıkanmış?
Hacı Şakir.
Diğeri?
Deterjan.
Kararınız?
Tabii ki Hacı Şakir. Bebeğimin hassas cildine değen her şey bu kadar yumuşak olmalı.
Cilt doktorlarının tavsiye ettiği saf granül sabun Hacı Şakir, şimdi de otomatik makineler için. Eğer bebeğinizin tenine değecekse Hacı Şakir yumuşaklığında olmalı.